Altay, kraliçenin çabalarına rağmen makinisti yakalar. Şimdi en büyük hedefi onunla birlikte ülkeye dönmektir. Neslihan, Altay'ın başarıyla bu görevin üstesinden gelmesi için elinden geleni yapar. Korkut ve Ejder kozlarını paylaşırken beklenmedik ziyaretle karşı karşıya kalırlar. Bu ziyaret onlar için her şeyi değiştirse de Korkut, kardeşinin katilinden intikam almaktan vazgeçmeyecektir. Altay için makinisti ülkeye getirmek kolay olmayacaktır. Düşmanlar onları kuşatmışken yaralı makinistin durumu daha iyi değildir. Altay onun vasıtasıyla mühim bilgilere ulaşacakları için büyük riskler alırken bu yolda yalnız kalmayacaktır.